Laboratuvardaki insanlar görünmezlik kodunu keşfediyor. Mavi damarlara aşı enjekte edildi. Kılcal damarlara hızla entegre oldu. Bandajı çıkardıklarında kan yavaşça kalbe doğru aktı. Sonra kalpten tüm vücuda ve hatta kemiklere yayıldı. Mevcut bir damar ağı oluştu bile. Sonra omurga yavaş yavaş ortaya çıktı. En son beyin ve kafatası oluştu. Görünmez canlı kükremeye başladı. Cihaz alarmı harekete geçti. Kalp atışlarında bir terslik vardı. Zavallı yaratık kükremeye başladı. Kalbi durmak üzere. Sara hemen şok cihazını çıkardı ve onu geri getirmeye çalıştı. Sıkı bir uğraşın sonunda bu deney hayvanını hayata geri getirdiler. Cihaz hayati tehlikenin geçtiğini gösterdi. Goril yavaş yavaş kendine gelir ve görünür olur. Sara heyecanla John'a sarılır. Herkes çok mutlu. Çünkü görünmezlik deneyi başarılı oldu. Bir maymunun genleri insanlara çok benzediği için bu kodların insanda da kullanılabileceği anlamına geliyor. Sebastian adındaki bu bilim insanı yatırımcılara deneyin çok zor olduğunu anlatır. Ancak görünmezlik deneyinin goril üzerinde bugünkü etkisini onlardan gizler. Yatırımcılar bir sonuca varamaz. Çıktıklarında John ve Sarah ona sinirlenir. Ona öfke içinde deney sonucunu neden gizlediğini sorarlar. Sebastian deneyi kendi üzerinde denemek istediğini ve Nobel ödülüne aday olacağını söyler. Sarah ve John bu fikre ısınır. Heyecanla laboratuvara dönerler. Sebastian kendini deney için hazırladı. Sarah iğneyi yapacakken Sebastian elinden aldı ve kendisi yaptı. Ters gidebilecek şeylere karşı kimseyi sorumlu tutmak istemiyordu. İlaç yavaş yavaş vücuduna yayılmaya başladı. Sebastian acı içerisinde kıvranırken ufak ufak yok olmaya başlamıştı. İlk olarak kas dokusu yok olur. Daha sonra da kemikler. Ve evet, gördüğünüz gibi Sebastian sonunda görünmez oldu. Filmin devamını ikinci bölümde anlatıyorum. Profilimde bulabilirsiniz.